Elementi, ateş. Niteliği, öncü. Yönetici gezegeni, Mars, savaş ve enerji gezegeni. Renk, kırmızı. Gün, salı. Uğurlu sayılar, bir, dokuz. Uğurlu taşları, opal, turmalin, yakut, Jasper, akik. Vücutta tekabül ettiği yer, baş ve yüz. Olumlu özellikleri, enerjik, cesaret verici, durdurulamaz, cesur, adanmış, kahraman, şefkatli, girişimci, başkalarına heves veren, kolay anlayan, dürüst ve kararlı, inançlı. Olumsuz özellikleri, kibirli, benmerkezci, buyurgan, inatçı, umursamaz, kıskanç, kaba ve fanatik, egoist, başkalarının duygularına duyarsız, dikkatsiz, önyargılı. En sevdiği şeyler, rekabetçi oyunlar, rahat giysiler, yolculuk, tartışmak, kendini şaşırtıcı sözlü ve fiziksel kahramanlıklarla ifade etmek, liderlik, fiziksel güçlükler, spor. Nefret ettiği şeyler, görmezden gelinmek, dar alanlar, kaybetmek, hayır kelimesi, hareketsizlik, gecikmeler. Gizli tutkuları, bir numara olmak. Güçlü yanları, cesur, kararlı, özgüvenli, coşkulu, iyimser, dürüst, tutkulu olmaları. Zayıf yanları, sabırsız, dengesiz, çabuk öfkelenen, saldırgan olmaları. Koç burcunu tanımlayan söz, kendimi arıyorum. Koç burcunun kişisel özellikleri. Burçlar üç farklı niteliğe göre gruplanır: öncü, değişken ve sabit burçlar. Koç burcu dört öncü burçtan biridir. Bu burçlar mevsimleri başlatır. Koç, baharı, yengeç, yazı, terazi, sonbaharı, oğlak ise kışı başlatır. Bu burçlar özgün olmayı severler ve yaptıkları her şeyde birinci olmayı isterler. Akım belirleyicidirler, arkadaş ortamlarında partileri, organizasyonları onlar başlatan onlardır. Zodyak'ın ilk burcu olan Koç burcunun varlığı her zaman enerjik ve çalkantılı bir başlangıca işaret eder. Koç burçları çalışma ortamlarında da arkadaş ortamlarında da her zaman hareket, hız ve rekabet peşindedir. Her şeyde birinci olmaya çalışırlar. Yönetici gezegenleri Mars'ın ateş elementine ait olması nedeniyle Koç burcu en aktif burçlardan biridir. Zaman zaman düşünmeden de olsa harekete geçmek onların doğasındadır. Güneş, Koç burcuna olağanüstü organizasyon becerileri verir. Öğlen arasından önce tek seferde birden fazla işi bitirmeyi beceremeyen bir Koç burcuyla karşılaşma ihtimaliniz düşüktür. Amaçları için mücadele etmeyi görev edinir, birlikteliğe ve takım çalışmasına önem verirler.
Koç burcu insan vücudunda başı yönetir ve başla birlikte harekete geçer. Kelimenin tam anlamıyla başları dik yürürler. Doğal olarak cesurdurlar ve bir şeyi denemekten ya da risk almaktan nadiren korkarlar. Hangi yaşta olursalar olsunlar bir gencin gücüne ve enerjisine sahip olurlar, verilen herhangi bir görevi çabucak yerine getirirler. Yaşama içgüdüsünün ham enerjisi, evrenin bir parçası olmak içgüdüsü koç insanlarının en temel karakteristikleridir. Bebekler kendilerini yaşamın ve evrenin merkezinde görürler. Ancak yaşları büyüdükçe merkezde olmadıklarını, içinde yaşadıkları ailenin bir parçası olduklarını anlamaya başlarlar. Evrenin ya da yaşamın merkezinde olmadığını anlamak, daha geniş sosyal bir sistemin parçası olduğunu kabul etmek koçların karmik yükümlülüğüdür. Bu tür olgunluk geliştirmeyen koçlarda daha talepkar ve çocuksu bir davranış biçimi görmek mümkündür. İstekleri konusunda hemen hiç tolerans göstermeyen koç, zaman konusunda da oldukça sabırsızdır. Genellikle benmerkezcil bir tutum içinde bulunan koç, diğer insanların ihtiyaçlarını anlamakta, cevap vermekte zaman zaman zorlanabilir. Koç insanları eylemci bir naturaya sahiptir. Amaçlarını tespit ederler, hedefe kilitlenirler ve başarılı olmak için ellerinden geleni yaparlar. Hakikaten sembolü olan koç gibi, atak, dövüşçü, vazgeçmeyen bir yapıları vardır. Hedeften vazgeçmeme hali, inat zaman zaman saldırganlık şeklinde de kendini gösterebilir. Lider konumunda olmayı sevmesi, inisiyatif kullanmaktan çekinmemesi, kendi bildiklerinden ödün vermek istememesi insan ilişkilerinde yaşadığı problemlerin temel kaynağıdır. Koç yaşamda deneyimlediği her şeye fiziksel olarak da reaksiyon vermek alışkanlığındadır. Başka bir deyişle, yaptıkları şeyin değerini ölçmeden, gerçek duygularını ayrımsamadan, mantık çerçevesinde değerlendirmeden önce, bir alevlenir, sonra sakinleşip, gerekli soruları sormaya, araştırma yapmaya başlar. İhtiraslı doğaları, etraflarındaki insanları harekete geçirmelerine, beraberlerinde sürüklemelerine neden olur. Ancak karşı taraftan ilgi görmedikleri durumlarda, kızgınlık duymaları ya da ilgilerini tamamen kaybetmeleri de mümkündür. Savaş ve mücadeleyi sembolize eden Koç burcunun bireyleri, o kadar aceleci ve sabırsızdırlar ki, girdikleri savaşta zaman zaman gerekli donanımı sağlamak gereğini göz ardı edebilirler. Çok çabuk kızmalarına ve öfkelenmelerine rağmen, kin tutmayı hiç beceremezler. Kızgınlıkları ve öfkeleri saman alevi gibidir, parlar ve anında yok olur. Bu koç insanlarının en önemli olumlu özelliklerinden biridir.
Böylelikle insan ilişkilerinde yaşadıkları sorunların uzamasını doğal bir şekilde önlemiş olurlar. Aktif, ateşli Mars'ın yönettiği Koç öncü bir ruha sahiptir ve enerjik yapısıyla hiçbir deneyimi kaçırmaz. Son derece hevesli, iyimser ve arkadaş canlısı doğasıyla, günlük yaşamda diğer insanları da harekete geçiren bir enerji kaynağı gibidir Koç. Süregelen bir fiziksel aktivasyon halinde olması, fazla gelen enerjilerinin boşalmasına, böylelikle entelektüel anlamda da daha üretken olabilmesine yardımcıdır. Pek çok insanın başlamaktan çekineceği projelerin altına girmekten enerjik Koç hiç çekinmez. Ama genellikle pek çok tamamlanamayan projenin başlangıcında da yine Koç vardır. Kolaylıkla dikkatinin dağılması, ilgisini yitirmesi, detaylara dayanamaması girişimlerin sonunun gelememesindeki en büyük etkendir. Her ne kadar yoğun fiziksel enerji Koç burcuyla bağdaştırılsa da, Koç kendisine uyum sağlayabilecek arkadaşlar ya da kendini destekleyecek bir partner bulamadığı zaman, motivasyon kaybeder. Fiziksel aktiviteden uzak kalmak, üretkenliğinin düşmesine, depresif bir ruh haline girmesine ve kilo almasına neden olabilir. Ateş grubuna dahil olan Koç burçları çevrelerinde yüksek enerjileri ve girişimci ruhlarıyla tanınırlar. Öncü burçlardan oldukları için atılgan yapılarıyla ön plana çıkabilirler. Bir işe başlamak için her zaman fikirleri ve enerjileri vardır. Azimleriyle başlattıkları her işin de üstesinden gelirler. Hırslıdırlar. Bu hırsları zaman zaman planları yolunda gitmediğinde öfkeye dönüşebilir. Agresif olmaya yatkın burçlardan biridir. Bazen sinirlerine hakim olmakta güçlük çekebilirler. Sabretmek onlara göre değildir. Hemen her şeyin sonuçlanmasını isterler. Hangi konu olursa olsun karşısında bir rakip varsa sonuna kadar onunla savaşır. Liderlik yetenekleri güçlüdür. Başarılı olmak Koç burçları için önemlidir. Arka planda kalmayı sevmezler. Benlik duygusunun öne çıktığı burçlardandır. Kendine değer veren bir burçtur. Giyinişine, duruşuna, ortamdaki statüsüne önem verirler. Özgüvenleri oldukça fazladır. Bazen bu durum egolarının ön plana çıkmasından ötürü başkalarından eleştiriler alabilmektedir. Zekaları sayesinde her şeyin altından kalkarlar. Kandırılması zor burçlardan biridir. Mars'ın yönetimindeki bir burç olduklarından dolayı tutkulu bir aşık olurlar. Çekicidirler, girdikleri ortamda enerjileriyle hemen fark edilirler. Aşkını ne kadar çok gösterirse öfkelendiğinde de sinirini aynı derecede göstermeye yatkındır. Bu sebeple ilişkilerde aklına ilk geleni söylemeleri, durumu daha çıkmaz bir hale getirebilir.